Evet dostlar, bugün nereye gidiyoruz? Bugün farklı bir otel konsepti olan Coordinat Otel'e gidiyoruz. Bugün orada kalacağız.
Müsait mi içerisi restoran?
Burası jacuzziler. Evet. Ben de ilk defa geliyorum da merak ettim. Burası sauna galiba.
Evet.
Şöyle bir açıp kapatalım. Kaça kadar kullanabiliyoruz dostum burayı?
11.
11.
Ama jacuzzi ve sauna saatleri değişiyor.
Öyle mi?
Burası da giyinme alanı. Sağ tarafta duşlar. Aynen.
Güzel.
Bunlar tuvalet.
Bunlar tuvaletlerimiz.
Orada bayanlar soyunma odası var aynı şekilde bunun da.
Anladım. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama bu kadar kapsamlı görmedim ben yani. Burası kütüphane mi?
Kütüphane 24 saat açık.
Bu kütüphaneden sadece gelen müşteriler faydalanabiliyor değil mi?
Site kısmı da olduğu için orada var.
Ha, site kısmı var.
Tabii.
Ya aynı zamanda
Nasıl? Karışık. Yani oda tipleri 14 kod olduğu için
Allah Allah.
karışık.
Yani burada oturan insanlar da buradan faydalanıyor.
Tabii.
Otelde kalanlar da
Tabii tabii. Tüm alanlar açık yani herkes.
havuzu da kullanıyorlar.
Tabii yazın. Şu an kapalı havuzumuz.
Yazın da havuzu kullanıyorlar. Burası restorantımız.
Restoran. Onda menüsü çok geniş.
Sabah kahvaltıyı da burada mı yapıyoruz?
Evet, 7 ile 10 arasında.
7 ile 10 arası.
ATM'ler hemen arka tarafta mesela.
ATM'lerden paranı çek. Gel burada bakkaldan alışverişini yap. Hiçbir şeye gerek yok.
Market de geniş kapsamlı, her şey mevcut.
Her şey içinde. Şu havuzu da alayım da.
Evet, burası da havuz. Evet efendim, şimdi odamıza giriyoruz. Size şunu garanti ediyorum. Böyle bir oda bugüne kadar ben görmedim. Ama görenler olmuştur. Şimdi burası oturma odası. Şöyle. Burada isterseniz yemek yiyorsunuz, kahvenizi içiyorsunuz. Buzdolabı var bir tane. Şöyle. Bunlar ikram zaten. Yemeğinizi falan yapabiliyorsunuz. Şimdi yatak odasına doğru çıkacağım. Çıkalım. Yukarıya çıkıyorum yatak odası için. Evet, burası yatak odası. Şurası oturma odası. Şöyle göstereyim. Çok geniş tavan. Yukarıda yatacağım bu akşam. Aşağıda da artık sosyal faaliyetlerimi gerçekleştiririm. Gerçekten çok ilginç. Böyle bir otelde daha önce kalmadım. Ve sizlerle paylaşmak istedim işin açıkçası. Otelin ismi de şöyle çekiyor mu? Coordinat Otel. Coordinat. Burası aynı zamanda bir rezidans. Yani hem otel hem de insanlar kendilerine burada vakit ayıracak yerler de yapmışlar. Onları da göstereceğim sizlere. Burası lavabo. Şurası. Bakar mısınız? Şu kapının güzelliğine bakar mısınız? Şöyle çekeyim. Çok şirin. Pozitif enerji veriyor. İnsanlar burada kendilerine daire almışlar. 1+1, 2+1. Şimdi aynı zamanda otel olarak da hizmet veriyor. Burası, şimdi dışarıya çıkacağım. Şöyle bir bahçem var. Koordinatta. Bahçem burası.
Böyle her odaya da böyle bir bahçe yapmışlar. Tabii İzmir'de burası gelişen bir yer. Şöyle hala inşaat devam ediyor. Geldiğinizde tavsiye ediyorum. Coordinat Otel. Kapıyı kapatalım. Bakalım televizyona basalım nasıl olacak. Yani bir ev ortamı var burada yani. Kalınır. Hemen geç şurada bir kahveni demle. Şöyle tavanı göstereyim size. Çok enteresan. Coordinat Otel. Evet dostlar, Coordinat Otel'de bilardomu oynadıktan sonra buradan kalkıyorum. Tam şu karşıda PlayStation oynayabiliyorum. Bu çok güzel bir sosyal aktivite oluyor benim için.
Such searing pace, Peter. He gets to the byline in the blink of an eye, and from there his crosses are pinpoint and very hard to defend against. This opposition defence is going to have its
Evet, şimdi otelden çıktım. Coordinat restoranta geldik. Böyle bir şey var. Tavuklu soslu. Evet, burada PlayStation oynuyoruz. Şurası şey mi başkan?
Fitness.
Fitness. Açık mı orası?
Açık.
Burası fitness. Fitness'ta yani bayağı profesyonel, bayağı alet var.